Yani çok zor bizim köpekler şu anda.
Sesimi kontrol edeyim mi? Evet. Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, Özel Tekirdağ Final Okullarına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize katılımınızdan dolayı bu günü bizimle birlikte paylaştığınız için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, sağ olun, var olun. Aslında toplantımızı bir sohbet havası içinde olsun istiyorum. Çünkü bu toplantıyı bir öğrencimizin başarısı vesilesiyle gerçekleştirdik. Ama maksadımız aynı zamanda belki okulumuzu bugüne kadar tanımamış olanlar da var içimizde. Dolayısıyla okulumuzu da kısaca tanıtmak istedik bu vesileyle. Bir vesile oldu bizim için. Dolayısıyla hepinize katılımınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Tekirdağ Final Okulları 2019-2020 eğitim öğretim yılında faaliyetine başladı. Şu anda okulumuzda anaokulu, ana sınıfı, ilkokul, ortaokul ve Anadolu Lisesi olarak faaliyet yapıyoruz. Final okulları 2006 yılından itibaren okul faaliyetine başlamış bir sistem. Dolayısıyla biz eğitim sistemi olarak final okullarının Türkiye genelinde uyguladığı sistemi uyguluyoruz. Ve bu sistemin en önemli ayağı da yaşam başarısı ve sınav başarısı olarak nitelendiriyoruz. Yani öğrencilerimizi hem hayata hazırlamak, onların ruhi, fiziki, gelişimlerini sağlamak, hem de girecekleri çeşitli sınavlarda başarı elde etmelerini sağlamak. Dolayısıyla özellikle ortaokul ve lise seviyesindeki öğrencilerimize hem liselere geçiş sınavı hem de üniversiteye hazırlık sınavını biz birlikte yapıyoruz. Tabii özel okul olmamız sebebiyle her kademede farklı programlar uyguluyoruz. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın programlarını uygularken özellikle sosyal etkinlik çalışmalarımızı da ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Bir kere binamızı belki şu anda dışarıdan gördünüz. İşte bazı alanlarını tanıyorsunuz. Az önce bir Ersin abimle konuşurken sordu, hemen söyledim, o da şaşırdı. Dedim ki bizim binamızda 45 dersliğimiz var.
Dışarıdan belki gözükmüyor ama 24'er kontenjanlı 45 dersliği olan bir binamız var. 7 tane atölyemiz var. 2 resim atölyesi, işte fizik, kimya, biyoloji laboratuvarı, fen laboratuvarı, müzik atölyesi, teknoloji tasarım atölyesi, bilgisayar laboratuvarı tarzında 7 tane de atölye tarzımızda yerlerimiz var. Ayrıca öğrencilerimizin özellikle sosyal etkinlik çalışmalarını destekleyebilmek adına satranç odamız, işte drama odamız, efendim diğer etkinlikleri geliştireceğimiz tiyatro çalışması, müzik çalışması ve diğer etkinlikleri yapacakları akıl oyunları salonu vesaire. Bunlar hepsi ayrı ayrı birimler halinde okulumuzda düzenlenmiş durumda. Dolayısıyla tam bir kampüs okuluyuz. Final okulları tam bir kampüs okuludur. Efendim ön ve arka bahçelerimiz gördüğünüz, işte arka bahçemiz genellikle anaokulu, ana sınıfı ve ilkokul öğrencilerimiz ağırlıklı olarak kullanıyorlar. Ama gördüğünüz gibi konferans salonumuz var ayrıca. Yemekhanemizi gördünüz. Yemeklerimizi kendimiz yapıyoruz. Kendi sistemimizle yapıyoruz. Aşçılarımız bizim elemanlarımız. Alışverişini biz yapıyoruz ve yemeği kendimiz sunuyoruz öğrencilerimize. Üst katımızda, şu bulunduğumuz alanın üst katında da kapalı spor salonumuz var. Yani ebatları normal sisteme uygun olan kapalı spor salonumuz var. Öğrencilerimiz hem beden eğitimi çalışmalarını hem de diğer spor aktivitelerini bu salonda yapıyorlar. Ayrıca mahallenin öğrencilerinin, çocuklarının faydalanabilmesi için de BES Spor dediğimiz bir sistemde bizim salonumuzu derslerin haricindeki zamanlarda kullanıyor. Onlara da yararlı olmaya çalışıyoruz. Ben zaten bu bilgileri kısaca basın bildirisi şeklinde sizlere hazırladım. Onun için teferruatları kısa kesmeye çalışıyorum. Tabii özel okul olmamız hasebiyle yabancı dil eğitimine de özel önem gösteriyoruz. Ama bunun yanında dilimizin zenginleştirilmesi projesini, yani Türkçenin zenginleştirilmesi projesini de bütün kademelerimizde ayrıca uyguluyoruz. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir konu. Ama bunun yanında İngilizce ve Almanca olmak üzere iki ayrı yabancı dil alanında da bütün kademelerde hem İngilizce hem de Almanca'da kimisini etkinlik adı altında, kimisini de normal ders olarak vermiş oluyoruz. Dolayısıyla Tekirdağ Final Okulları, Tekirdağ'ın eğitimine katkıda bulunan ve Tekirdağ'daki çocuklarımızın iyi bir eğitim almasına yardımcı olmaya çalışan bir kurum olarak karşınızdayız. Ben iddialı olduğumuz konuları da işte nasıl bir gençlik istiyoruz maddesi altında da sıraladım. Dedim ki biz final okulları olarak şu özellikleri taşıyan gençler yetiştirme çabası içindeyiz. Dolayısıyla bu bilgileri sizlere aktardıktan sonra zamanımızı güzel kullanmak adına bugün bizi başarılarıyla gururlandıran bir öğrencimiz aranızda. Geçen yıl bize katıldı öğrencimiz. Zaten bize gelmeden önce de başarıları vardı ama biz de onu destekleyebilmek adına efendim okulumuzun imkanlarını kendisine açtık. Şimdi yanlış söylememek için buradan okuyayım. Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu'nun 2024 yılı faaliyet programında yer alan bilgiler sizde var zaten. Serbest dalış indoor havuz büyükler, masterlar ve juniorlar Türkiye Şampiyonası 7-11 Mayıs tarihlerinde Edirne'de düzenlendi. Bu yarışmada 5 dalda Türkiye gençlerde 5 dalda Türkiye birinciliği elde eden bir evladımız, öğrencimiz aramızda. Ben şimdi onları da okumak istiyorum. Paletsiz dinamik Türkiye birincisi, çift paletli dinamik Türkiye birincisi, aynı zamanda bu Türkiye rekoruyla birlikte elde edilmiş olan bir birincilik. Efendim dinamik apnea Türkiye birincisi, nefes tutma Türkiye birincisi öğrencimiz ve yine toplam puanlarda da gençler dalında Türkiye birincisi. Evet, Nida Murathan Bulut. Gel bakalım Murat. Bilmiyordum kendisini. Nida vasıtasıyla tanımış olduk. Sizler de belki çoğunuz, onu yapacağım, alacağım biraz sonra da. Nida ile...
Hocam buraya bak.
Hocam buradayız.
Bakacağım.
Çok güzel. Federasyon Başkanı.
Hocam buraya.
Hocam siz de yanaşın biraz.
Tamam. Hocam hepsini alalım şeyleri.
Tamam.
Evet, Hasan Hocam.
Sıramı bence hocama vermeliyim. Onun emeği daha fazla.
Hadi hocam buyurun.
Teşekkür ederim.
Hocam buradayız.
Gel Esma.
Hocam bence orada şimdi bir tane fazla kalacak, siz iki tane takın. <laughs> Ben de onu diyecektim. O kadar çok madalya almış ki.
Evet.
Sayın Müdürüm.
Ben bir de toplu çekeceğiz. Evet, bir de toplu fotoğraf alalım.
Hocam bunu da. Bunu da takın isterseniz. Bunu da mı?
Evet.
Peki. Vallahi biz bitti diyelim artık. 5 tane. Hocam bu şeyi vereyim.
Evet, şimdi hocam bu da başarı belgemiz, okulumuz adına düzenlediğimiz.
Evet, buradayız hocam. Buraya da bakalım hocam. Buradayız.
En son buraya.
Bir saniye.
İsmail Hocam en son buraya.
Bir saniye. Hocam burada.
Tamam hocam. Şimdi aslında burada açabilecek miyiz bilmiyorum ama bu bir anlamlı bir şeydi. Bu dünya küresi hazırladık aslında.
İnşallah dünya birinciliğini sembolize eder.
<laughs> Şimdi onu düşündük.
Yani derdimiz biraz o.
Yani biraz sonra açarız bunu da. Murat'tan bunu da veriyorum. Evet, böyle fotoğraflarımızı alalım. Sonra onu açar mıyız? Evet.
Evet, buradayız.
Bu spora 12 yaşında başladım. Hocamın dediği gibi çok özveriyle çalıştım. Aynı zamanda derslerimi de çok önemsedim. Bu konuda yani sporum benim için genelde en ön planda oldu. Zaten en ön planda olmasından kaynaklı olarak da böyle başarılar kazandım. Yani bu başarıları milli formayı üstümde taşımayı çok istedim, yarışabilmeyi falan. O yani bir dakika.
Evet. Hedef.
Dünya
Dünya şampiyonu, işte milli formayı birincilik kürsüsüne çıkarmayı falan çok istedim ve başardım. Bu yüzden çok gururlu ve mutluyum. Bu kadar yani. Teşekkürler.